Merhaba arkadaşlar, bugün altı Şubat iki bin yirmi beş Perşembe. Bugün büyük depremin ikinci yıl dönümü. Bu sebeple depremde yitirdiğimiz, daha önceki depremlerde de yitirdiğimiz ama özellikle altı Şubat depremi tam bir felaketti. Depremde yitirdiğimiz tüm canlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına sabır, Türk milletine başsağlığı ve en önemlisi dayanışma diliyoruz. Şimdi bakıyorum e, gazeteler e, nasıl yormuşlar e, birinci sayfalarından depremi ve diğer haberleri. Bir özet geçeyim, ondan sonra e, Türklerin çok önemli atasözlerinden biridir. Elin ekmeğini yiyen elin kılıcını sallar ya da gavurun ekmeğini yiyen gavurun kılıcı, kılıcını sallar. E, bu atasözünü neden hatırlattığımda biraz sonra anlatacağım size. Hürriyet gazetesi büyük felaketin ikinci yıl dönümü demiş. Acılar taze ama umut yeşeriyor. Türkiye'yi yasa boğan binlerce canımızın gittiği altı Şubat depreminin üzerinden iki yıl geçti. Tüm acılara rağmen depremzedeler yaşam mücadelesini sürdürüyor. Bir e, soğuk haber diyebiliriz. Yani burada bir taraf yok. E, hükümet şöyle iyi, iyi ya da şöyle kötü e, falan e, yok. E, objektif bir e, bakış getirmeye çalışmışlar. Emlakçının kaos projesi yine Hürriyet'in birinci sayfasında. Zaten temelde iki konu var bugün medyada. Trump Filistinliler Gazze'yi te- terk etsin, A B D el koyacak dedi. Emlak zengini başkan Gazze'yi turizm cenneti yapacaklarını söyledi. Kaos projesine tepki yağıyor. Ya turizm cenneti yapacakmış bilmem neymiş. İşte adam açık açık e, emperyalist e, emeller peşinde. Kanada'yı bize verin, Panama'yı bize verin, e, işte Meksika körfezi bizim bilmem ne. Ee, biz bunu bir ay kadar oldu diye dile getireli. Ne demiştik? Trump yarın öbür gün Kıbrıs'ı bize verin, Trakya'yı bize verin. Bizim için e, çok önemli, e, Amerikan çıkarları için çok önemli, İstanbul Boğazı'nı bize verin derse ne yapacağız demiştik. E, hemen <coughs> söyleyeyim. Biz bunu e, bir yıl kadar, e, şey bir ay kadar önce söyledik. Bakın e, Aziz ve Necip Türk basını bu soruyu şimdi sormaya başladı. E, kim? İbrahim e, Karagül. E, şeyde Yeni Şafak'ta. Trump İstanbul Boğazı'nda ister mi? Soykırımdan sonra etnik temizlik mi diye e, soruyor. <coughs> Ya bu gribe yeniden yakalandım, kusura bakmayın. Şimdi e, İlginç bir şey. E, neden ilginç bir şey? Yani bizim aklımıza e, bir ay önce gelmiş bu soruyu sormak, bunların gelmiyor mu? E, gelmiyor işte yani. O yüzden biz televizyon gazetesi, gazetesiyiz. O yüzden biz e, diğerlerinden daha öndeyiz. Evet, e, emlakçının kaos projesi. E, Türkiye'den şey tepkiler var tabii. E, Gazze kupan arazi değildir falan diye. E, gazetesine göre de değişiyor tepkinin dozu. İmamoğlu'na yeni iddianame e, yazılmış. yedi e, yıl dört ay hapis ve siyasi yasak istenmiş. E, burada da şeyi görüyoruz. E, biraz hükümet e, muhalefeti kriminalleştiriyor, kriminal hale getiriyor. E, ama muhalefet de buna biraz e, ne diyeyim bir şey tutuyor sanki böyle. Hadi gel bana dava aç dercesine de şeyler yapıyor. E, ama hoş bir durum değil. Asrın felaketinden asrın direnişine demiş Sabah gazetesi. E, yüz yılın acısının üzerinden iki yıl geçti. Depremzedeyi sahip, sahipsiz bırakmayan devlet destansı bir dayanışmayla yerle bir olan on bir ili yeniden inşa etti. Millet el ele vererek e, yüreklerdeki yaralar sarıldı. Yüz binler yeni yuvalarına karıştı, e, kavuştu demiş. Vallahi <laughs> emin olmayın. Çünkü biraz sonra Cumhuriyet'te Sözcü girecek devreye. Ee, yine Sabah'ın haberine göre e, işte bölge sakinleri saray gibi evimiz oldu diyerek e, mutlu oluyorlarmış. Şimdi bakalım öyle mi? Ee, Sözcü altı Şubat'ı unutmadık. iki yıl önce on bir ilimiz yıkıldı. elli üç bin beş yüz otuz yedi kişi hayatını kaybetti. Rahmetle anıyoruz. Deprem bekleyen on altı milyon İstanbulluya böyle diyorlar. Rant varsa ölün. İstanbul'da felaket anında kaçıp sığınılacak boş arazi kalmadı. on yedi park ve yedi orman ile onlarca askeri arazi imara açıldı. seksen dört nokta altı milyar dolarlık rant yaratıldı. Yani iktidara diyor ki bak kardeşim sen böyle böyle diyorsun ama on altı milyon İstanbul'u senin rantın yüzünden ölecek. Peki bu rantta e, C H P'li belediyelerin payı var mı onu bilmiyoruz. O yazılmamış. Her on depremzeden zededen yedisi konteynerde kalıyormuş. Özgür Özel açıklamış bunu. Ee, hani Sabah gazetesi ve Hürriyet'e, Sabah gazetesine göre her şey şahaneydi. Demek ki o kadar da şahane değilmiş. Tamam, belki bu şeyin e, Sözcü'nün agresifliğidir. E, bir de Cumhuriyet'e bakalım. Cumhuriyet için en önemli haber e, manşet haberi İmamoğlu'na iddianame. Adalet çağrısı yaptığı sözleri nedeniyle yedi yıl altı ay hap, e, hapis ve siyasi yasak istendi. yedi yıl altı ay mı yoksa yedi yıl dört ay mı? Çünkü e, önceki gazetede yedi yıl dört ay gibi gördüm ben onu.
Evet, yedi yıl dört ay diyor Hürriyet. Cumhuriyet yedi yıl altı aya çıkarmış. E, takdir Cumhuriyet'in, e, ne diyelim. E, depremle ilgili haberin başlığıysa altı Şubat felaketinin üzerinden iki yıl geçti, sorunlar çözülmedi. Ortak çığlık, insanca yaşam denilmiş. Ee, İsrail'in beklentilerini de aştı. Trump'tan sömürge planı diye Gazze meselesine de yer vermiş Cumhuriyet birinci sayfasından. Türkiye Gazze'yi yutma planı demiş. Ee, Erdoğan ve Steinmeier yine sürgün kabul edilemez diye karşı çıkmışlar. Depremle ilgili başlığı şu Türkiye'nin: depremzedeler yalnız bırakılmadı, herkes gitti, devlet kaldı e, diyor. Bugün elli dört bine yakın kişiyi kaybettiğimiz asrın felaketinin yıl dönümü. Yaralar sarıldı, acılar ise, ise taze. O günlerde hatırlayın, devlet nerede, devlet gelmedi falan deniyordu. Ee, biz de o zaman e, demiştik ki bunların hepsi gidecek, devlet kalacak. Bakın bugün gidiyorlar e, depremden sonra e, deprem bölgesine. Dün hangi siyasetçiyi arasam, efendim e, sayın vekilimiz ya da sayın genel başkanımız e, deprem bölgesine e, <laughs> gittiler falan diye. E, iyi, e, güzel, gidin bakalım. Peki e, şimdi gelelim şu gavurun ekmeğini yiyen gavurun kılıcını sallar meselesine. Bu nereden çıktı diyeceksiniz. Bakın şimdi bir iki gazetede gördüm bunu. Yeni Şafak'ta gördüm, Aydınlık'ta gördüm. Başka nerede gördüm? Çok da e, bir yerde görmedim. Propaganda aygıtını kapatacaklar. İç çatışmada sıra U S A I D'de. U S A I D nedir bu? United States Yardım Kuruluşu. International Development, United States Agency International Development bu. Trump A B D Uluslararası Kalkınma Ajansı'nı kapatmaya yakın. Elli milyar dolardan fazla bütçeye sahip ajans, A B D'nin deniz aşırı propaganda faaliyetlerinin önemli bir kısmını üstleniyor. doksan günlük dış yardımları durdurma kararında da bu tür kurumların ülkenin çıkarlarına ters düştüğü belirtilmiş. Şimdi burada asıl işi Elon Musk yaptı. Elon Musk bu bir suç örgütüdür dedi. Bunun artık ölme vakti gelmiştir dedi. Ee, ve e, baskın yaptı. Neyle baskın yaptı? E, Amerikan Denetleme e, Devlet Verimlilik Dairesi'nin e, denetim e, yetkisi var bunun üzerinde. E, baskın yaptı. E, bu U S A I D e, çalışanları da engellemeye çalıştı. Hızla e, çalışanları izne çıkarttı, kimilerini kovdu falan.
E, neden böyle yaptı? E, Elon Musk U S A I D için ağır sözler sarf ediyor e, sosyal medya hesabında. U S A I D bir suç örgütüdür diyor. Elimizde içinde kurt olan bir elma yok. Bir solucan yumağımız var. U S A I D bir solucan yumağıdır ifadelerini kullandı. Denetim girişimiyle ilgili de yorum yapan Musk, uygun güvenlik izinleri olmadan hiçbir gizli materyale erişilmemiştir diyerek U S A I D'in e, ölme zamanının geldiğini söylüyor. Peki bize ne? Yani e, Amerika e, dış yardım kuruluşunu kapatacakmış, denetliyormuş. Bize ne? Bizi niye ilgilendiriyor? Ha, şimdi e, nasıl bir yardım veriyor? Yardımı verirken karşılığında neler istiyor? Nerelere yardım veriyor? Şimdi tabii e, gençler hatırlamaz, bilmez. E, bizim ilkokula gittiğimiz dönemde e, bir ara verilirdi e, eğitime, bir yarım saat e, falan. O arada e, hademelerimiz Veli amcayla e, Ayşe teyze gelirdi. Birinin elinde sandviç e, şeyi, çuvalı, birinin elinde e, süt güğümü, e, bir de e, margarin miydi, neydi artık, tereyağı mıydı e, bir şey. O süt güğümündeki süt, süt tozundan yapılırdı. Ve e, o sandviçlerin içine o yağdan sürülür. E, evden getirdiğimiz bardaklara süt doldurulur. O sandviçi, o yağlı ekmeği yer, o sütü içerdik. İşte o süt tozları bu A I D tarafından gönderilen e, süt tozlarıydı. Türkiye'ye böyle bir e, yardımda bulunmuşlardı. O süt tozlarının üstünde de A I D'in, A I D'in, e, U S A I D'in e, simgesi vardı. Bir e, iki el tokalaşıyor. Şöyle e, birinde Amerikan bayrağı, birinde Türk bayrağı falan. E, işte Amerika'nın Türkiye'ye girişi bunlarla oldu. Ha, bizi neden ilgilendiriyor bunun kapatılması? Bakın şimdi. E, U S A I D nedir? Ona bir bakalım. U S A I D, A B D'nin en etkili propaganda araçlarından biri. Hükümet belirlemede ve neoliberal politikaları etkin kılmak amacıyla birçok koldan faaliyet gösteriyor. E, Aydınlık'tan okuyorum bunu. bin dokuz yüz altmış bir yılında Başbakan, Başkan John Fitzgerald Kennedy'nin yönetimi altında kuruldu ve A B D hükümetinin insani yardım kolu adı altında çalışıyor. U S A I D yoksullukla mücadele, tırnak içinde söylüyoruz bunları, hastalıkları tedavi etme ve kıtlık ve doğal afetlerle, e, afetlere müdahale etmek maskesiyle dünya genelinde her yıl on milyonlar, on milyonlarca dolar dağıtıyor. U S A I D dünyanın en büyük bağışçısı. A B D iki bin yirmi üç mali yılında çatışma bölgelerindeki kadın e, sağlığından temiz suya erişim, AIDS tedavileri, enerji güvenliği ve yolsuzlukla mücadele adı altındaki çalışmalara, e, çalışmalara kadar birçok alanda dünya çapında yetmiş iki milyar dolar akıttı. Diyeceksiniz ki ya adamlar ne güzel iş yapıyorlar işte. Yapıyorlar mı?
Ne kadar yapıyorlar? Bu işleri yapanlar kimler? Bakın T bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Sefaköy'e kadar küçücük bir köydü burası o zaman. E, girmişler adamlarıyla. Şimdi bütün bu bölgelerde, bütün bu ülkelerde U S A I D e, görevlisi bir sürü Amerikalı ortalıkta fink atıyor. Ben açık söyleyeyim, bunlar ajandır. Amerikan ajanı. Ve istedikleri gibi dolaşıyorlar. Niye? Para veriyor adamlar. U S A I D'in A B D'nin dünyanın dört bir yanındaki toplumlarla ilişkilerini geliştirmek için önemli bir e, yumuşak güç aracı olduğunu belirten yetkililer, A B D ulusal güvenliğine üç D tanımıyla e, yaklaşıldığını belirtiyorlar. Sırasıyla Savunma Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı ve U S A I D e, tarafından yönetilen savunma, diplomasi ve kalkınma. Ayrıca kurum, hah şimdi e, işin koptuğu nokta burası, sivil toplum kuruluşlarını, bağımsız medyayı ve sosyal girişimleri destekleyerek seçimlere müdahale ediyor. Anlaştık. Şimdi bizi neden ilgilendirdiği ortaya çıktı mı? Medya kuruluşlarını, bağımsız medyayı diyor bak, e, destekliyor. Nasıl yapıyor bunu? Bizim bildiğimiz medyada her zaman için bir hükümet yanlısı medya vardır. Besleme basın denirdi buna eskiden, e, ellili altmışlı yıllarda. doksanlı yıllarda, iki binli yıllarda artık yandaş medya denmeye başladı. Bir de bunun karşılığında bir şey oluştu. Candaş medya oluştu. Bu da muhalefetin sahip olduğu imkanlardan yararlanarak işte belediyelerden şuradan buradan e, ayakta durmaya çalışan medya. Bir de bunların dışında fondaş medya var. Bunlar direkt e, yurt dışından bu tür ajanslardan alıyorlar e, paralarını. E, ve e, doğrudan e, gelen paralar bunlar. İşte e, sadece U S A I D değil, ne bileyim e, bazı ülkelerin konsoloslukları, e, bazı ülkelerin kurduğu e, vakıflar, e, işte isimleri Sosyal Demokrasi Vakfı olur, başka bir vakıf olur, şudur budur. E, onlardan aldıkları paralarla gazetecilik yapıyorlar ve bunu da açıkça e, söylüyorlar. İnternet sitelerinde, radyolarında, televizyonlarında e, partnerlerimiz diyorlar, yani ortaklarımız diyorlar. Ama sadece medyada değil, işte vakıflarda, derneklerde, yani sizin sivil toplum kuruluşu dediğiniz yerlerde de yoğun olarak bunların örgütlenmesi var. Bunları da destekliyorlar. İşte onlar da ne yapıyor? Onlar da L G B T gibi e, konuları Türkiye'nin gündemine getiriyorlar. Ermeni soykırımı e, iddialarını gündeme getiriyorlar. Yani Türkiye'de herhangi bir Türk medyasının ya da Türk derneğinin e, kolay kolay aklına bile getiremeyeceği bir takım şeyleri bu paraları alanlar e, rahatça gündeme getirebiliyorlar. Bakın e, Sivil İhanet diye bir, bir kitap. E, Neval e, Kavçar yazmış. Tuğla gibi kitap. Kim bilir ne kadar uğraştı bunun için. E, işte bunları anlatıyor. Tarih Vakfı, TESEV, Açık Toplum Enstitüsü, Helsinki Yurttaşlar Derneği, Orient Enstitüsü, Rockefeller Vakfı, Sosyal Demokrasi Vakfı, İzmir Kordon Derneği, İzmirliler Derneği, Konrad Adenauer Vakfı, Körber Vakfı, Friedrich Ebert Vakfı, Fransız Anadolu Araştırmaları Enstitüsü vesaire vesaire bir sürü böyle saymış. E, dedim ya tuğla gibi kitap, e, kaç sayfa nereden <laughs> baksan <coughs> altı yüz yetmiş iki sayfa. Bir de buna Mustafa Yıldırım da sanıyorum Sivil Örümceğin Ağında e, kitabını ekleyin ve e, bunun gibi <coughs> birçok şeyi daha ekleyin. <coughs> O kadar geniş bir örgütlenme ki bu. E, işte seçimlere müdahale etmeye çalışıyorlar. Bir takım e, bütün dünyada turuncu devrimleri falan e, şey yapıyorlar. Bunların da tepesinde işte bu USAID var. Bu USAID'e bağlı bir N E T diye bir kuruluş var. E, demokrasileri geliştirme falan gibi. E, Soros var. E, bunlar el birliğiyle Amerikan çıkarlarını koruyorlar. Peki diyeceksiniz e, Musk niye bunu dağıtmaya çalışıyor? E, ha şeyi de söyleyeyim, Y P G'ye silahlar, paralar da e, bu kuruluş üzerinden gidiyor. Musk niye bunu dağıtmaya çalışıyor? E, vallahi Musk'ın e, büyük bir kini var. E, şeye karşı, özellikle bu sivil toplum kuruluşları e, bu tür propagandaya karşı. Bunun oğlunu aldılar, e, şey yaptılar, L G B T'lileştirdiler e, ve e, çocuk darmadağın oldu. Musk e, bitmeyen bir kinle saldırıyor, bu bir. İki, Amerika'nın kendi içinde büyük bir çatışma var. İşte e, neokonlarla e, Trump arasında bir çatışma. Trump bunu açık açık söylüyor. Biz diyor e, derin devleti dağıtacağız, e, derin devleti mahvedeceğiz falan. Bu da derin devletin en önemli ayaklarından e, biri olarak e, görülüyor. E, bakın mesela e, Washington'daki güç mücadelesinde bir adımda L G B T lobisine karşı atıldı. A B D'de federal kurumlar Başkan Donald Trump'ın L G B T ideolojisini hükümet politikalarından temizleme emirlerini yerine getirmek için web sitelerini kullanıma kapattırıyor. İşte bu da o mücadelenin bir tarafı. E, bu şeyle ilgili, USAID'le ilgili e, birçok şey var. E, ortaya çıkan birçok gerçek var. Bunlardan bir tanesi de iki bin onlu yıllarda Küba'da e, hükümeti devirme e, çalışmasıydı. Ama iş patladı tabii. Bunun dışında İsrail, Mısır, Irak, Ukrayna, Romanya, Yunanistan, Bangladeş, Filipinler, Vietnam, e, bunun gibi e, çok sayıda uluslararası aktörün ekonomilerinde e, ciddi yer tutuyor. Suriye'deki söylemiştim P K K Y P G terör örgütü de yine U S A I D e, yardımlarıyla ayakta duruyor. E, Rusya ve Çin ise U S A I D'in A B D için ciddi bir istihbarat kaynağı olduğunu iddia ediyor. Size demiştim ya, e, altmışlı yıllarda de Sefaköy'ün ilkokuluna kadar girmişler. Küçücük bir köydü o zaman burası. E, onlar ne arıyordu buralarda? İşte her yerde istihbarat arıyorlar. Her yerden istihbarat topluyorlar. E, canım, e, ha, etnik e, yapı nasıldır, e, dinsel yapı nasıldır, e, mezhepsel yapı nasıldır, bunları birbiriyle nasıl tokuştururuz, nasıl çatıştırırız? Hepsini e, işte bu gibi e, kurumlar aracılığıyla yapıyor e, Amerika. Yani ajan dediğinizde e, dıt dıt, James Bond falan diye düşünmeyin hep. Bunlar hep böyle melektir. E, işte para getirirler, e, size e, sağlık yardımı yaparlar vesaire. Ama e, sonuç olarak e, Türk milletinin tarihi birikimi haklı çıkar. Ne diyor Türk milleti tarihi birikimiyle? Gavurun ekmeğini yiyen gavurun kılıcını sallar. Evet, bir kez daha başsağlığı diliyoruz depremde kaybettiğimiz canlar için. E, bir kez daha Türk milletinin başı sağ olsun. Ama e, Türk milleti yere düşse bile yerden bir avuç toprakla kalkar. E, bundan da emin olun. Efendim bugünlük bu kadar. E, yarın yine birlikte olacağız. Yarın birlikte oluncaya kadar lütfen kendinize iyi bakın ama sadece yarın birlikte oluncaya kadar değil. Biz kazanacağız. Biz kazanıncaya kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.